Merhaba, hiç düşündünüz mü? Kullandığımız kelimelerin de kendilerine ait gizli bir yaşamı, bir hikayesi var. Bazen tek bir kelimenin içine ne kadar çok anlam sığdırdığımızı fark etmeyiz bile. İşte şimdi o katmanları hep birlikte aralayacağız.
Bir an duralım ve düşünelim. Aynı kelime nasıl oluyor da hem bu kadar somut, fiziksel bir hasarı hem de bu kadar soyut, derin bir üzüntüyü ifade edebiliyor? İşte bu, dilin ne kadar esnek ve akıllı olduğunun en güzel kanıtlarından biri.
Hadi gelin bu kısa yolculukta kelimelerin nasıl doğduğuna, nasıl yepyeni anlamlar kazandığına ve bizim onlara nasıl farklı görevler yüklediğimize bir bakalım. Kelimelerin zihnimizdeki serüveni şimdi başlıyor.
Her şeyin bir başlangıç noktası vardır, değil mi? İşte kelimeler içinde bu yer, onların en temel, en yalın hali. Yani hepimizin bildiği adıyla gerçek anlam.
Mesela ekranda gördüğümüz cümlede kanadı kırılan bir kuş dediğimizde, kırılan kelimesi son derece net. Aklımıza hemen fiziksel bir kopma, bir bütünlüğün bozulması geliyor. Tıpkı bir kemiğin kırılması gibi, somut, elle tutulur bir durum.
Aynen öyle. İşte bu, bir kelimenin çekirdek anlamı. Onu duyduğumuzda zihnimizde canlanan o ilk resim, sözlükteki ilk karşılığı. Başka bir yoruma pek değer bırakmayacak kadar açık ve net.
Yani özetle gerçek anlam kelimenin ana direğidir. Diğer bütün anlamlar bir şekilde bu temelden yola çıkarak inşa edilir. Tıpkı bir ağacın kökü gibi, her şey ondan beslenir. Peki kelimeler bu çekirdek anlamın dışına ilk adımlarını nasıl atar? İşte tam burada yan anlam devreye giriyor. Bunu evden çok da uzaklaşmayan bir yakın akraba gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi bu örneğe bakalım. Masanın ayağı diyoruz. Bir saniye, masanın biyolojik bir ayağı var mı? Tabii ki yok. Ama o masayı ayakta tutan parçaya neden ayak dediğimizi anında anlıyoruz.
Çünkü beynimiz inanılmaz bir hızla benzerlik kuruyor. İnsan ayağının işlevi ne? Vücudu taşımak, ayakta tutmak. Masanın ayağı da tıpatıp aynı işlevi görüyor. İşte bu işlev veya şekil benzerliği yan anlamın ta kendisidir. Gerçek anlamdan tamamen kopulmaz, sadece ona zekice bir gönderme yapılır.
Yani uçağın kanadı olsun, şişenin ağzı, dağın eteği, bunların hepsi beynimizin dünyayı anlamlandırmak için kurduğu pratik ve zekice benzetmeler aslında.
Ve şimdi kelimelerin en cesur hareketine, gerçek anlamdan tamamen kopup yepyeni bir dünyaya adım attığı o ana geldik. Burası mecaz anlamın krallığı.
Hah, işte en başta sorduğumuz o soruya geri döndük. Hevesi kırıldı. Yahu heves dediğiniz şey somut bir nesne değil ki, elinize alıp ikiye bölemezsiniz. İşte burada kırılmak kelimesi fiziksel dünyayla bütün bağını koparmış durumda.
Kelime muhteşem bir sıçrama yapmış, fiziksel bir kırılmanın yarattığı o hissi, yani bir şeyin bütünlüğünü kaybetmesi ve işe yaramaz hale gelmesi durumunu almış, soyut bir duygu olan hayal kırıklığını anlatmak için kullanmış. İşte dilin yaratıcılığı ve gücü tam da budur.
Mesela soğuk tavırlar. Neden soğuk diyoruz? Çünkü fiziksel soğukluk bizi kendimizi kapatmaya, uzaklaşmaya iter. Tıpkı duygusal mesafenin yaptığı gibi. Kelimeler fiziksel deneyimlerimizi soyut dünyayı anlamak için bir köprü olarak kullanıyor.
İşte bu ikisi arasındaki kilit fark bu ekranda çok net. Masanın ayağı dediğimde zihnimde hala bir ayak şekli canlanıyor. Ama soğuk tavırlar dediğimde aklıma bir termometre değil, bir duygu, bir mesafe geliyor. Bağlantı tamamen kavramsal bir boyutta artık.
Kelimeler sadece günlük hayatta anlam değiştirmez. Bazen bir bilim, sanat veya spor dalı tarafından adeta işe alınır ve çok özel, net bir anlam kazanırlar. Şu tablo durumu harika özetliyor. Kök kelimesi, Türkçe dersinde bir kelimenin en küçük anlamlı birimi iken, matematikte bir sayının kökü, biyolojide ise bitkinin bir parçası haline geliveriyor. İşte buna terim anlam diyoruz. Kelimenin belirli bir alana özgü, sınırları keskin bir şekilde çizilmiş anlamı.
Şimdiye kadar kelimelerin nasıl yeni anlamlar kazandığını gördük. Peki biz bu kelimelerle nasıl oynuyoruz? Onların anlamlarını güçlendirmek için hangi araçları kullanıyoruz?
İkilemeler, anlama ritim ve vurgu katmanın en keyifli yollarından biri. Gördüğünüz gibi bazen aynı kelimeyi tekrar ediyoruz, bazen zıt anlamlıları, bazen de tamamen anlamsız iki kelimeyi bir araya getirerek ifademizi zenginleştiriyoruz.
Şimdi basit bir sıfat alalım elimize. Mesela sıcak. Bu kelime bir durumu anlatıyor. Ama ya o durumun çok daha yoğun olduğunu, o hissi tam olarak aktarmak istediğimizi düşünelim.
İşte tam o zaman pekiştirme devreye giriyor. Kelimenin başına M, P, R, S ünsüzlerinden uygun olanı ekleyerek anlamı adeta bir üst seviyeye taşıyoruz. Artık sıcak değil, sımsıcak, temiz değil, tertemiz. Anlama güç katmanın en pratik yolu.
Ve son olarak dilimize dair bilinçli bir seçim yapma konusu. Dilimiz yaşayan bir organizma gibidir. Zamanla başka dillerden kelimeler alabilir ama bu ekranda gördüğümüz gibi sıkça kullandığımız birçok yabancı kelimenin aslında çok güzel Türkçe karşılıkları var. Dilimizin zenginliğini korumak ve ona sahip çıkmak adına bu karşılıkları kullanmayı düşünebiliriz.
Artık kelimelere sadece birer harf yığını olarak bakmayacaksınız eminim. Her kelimenin bir hikayesi, zihnimizde çıktığı bir yolculuk var. Bir dahaki sefere bir kelime duyduğunuzda bir an durup düşünün. Bu kelime buraya nereden geldi ve daha nerelere gidebilir? Keşfetmek size kalmış.